Ahmet. Evet. Bakayım. Ahmet bize bir parça söyler misin? Bu da benim sana son sözüm olsun. Bir daha üzmem seni biliyorsun. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. oldu İbrahim Bey. Ben biraz yorgun. Hanım. Belki de ses rengi bu bilmiyorum ama genç bir arkadaş daha senin önünde çok uzun yıllar var. Kaç yaşındasın? 16. 17. 18 e 18 e 17 ben, tamam. e ben elektrik aldım. Daha sesini. gençsin. Ee, ha? Duygusunu sevdim. Evet duygusu güzel. Dertli. Feleğimizi şaşırır. dinlersen, iyi değil. Bir tane daha söyleyebilir miyim? Hayır. Peki. Gerek yok benim fikrim olumsuz. Siz Seyfi Tuhaf bir şey bana etki etti. Bu bana ses Çocuklar. Enteresan. Hayır, hayır dertli bir ses ama kısık bir ses. Böyle boğulu Ama bir yani, bak, yani, bir dakika dur. Sen şey. bir şey daha bir, bir daha, daha. daha bir şey söyle. Bir daha bir şey daha söyle bakayım. Kardeş dağla konarım. Gül derdinden yanarım. Kardeş dağla konarım. <laughs> <Söyledim>. Aa, <laughs> tamam. Geç buldum. Tamam. Şimdi bu benim okudum bir şey parçaydı. Ee, bu parça böyle değil. Bu parça şöyledir. Kâr başla konarım. Gülderdiğimde yanarım. Ben bunu aldım, değiştirdim. Bu formata soktum ama bu e, çok değişik. Hatta bunu dedim ki lütfen bunu dedim yeni yetişen çocuklar arkadaşa alsın bu e, nameleri çalışsınlar. Geç buldum deziyitim. Hala ona Böyle şeyler yapmıştım. O şimdi o size ters gelen tarafı oraya yani. Hayır. Zannettiniz ki başa Bu söylediğimden şey. fazla bu etkili. Bir dakika. <laughs> evet. bu etkili. Ben çok etkilendim evet. ama. Bu arkadaşa vereyim mi? Biraz çalışıyorsun. Yok vermiyorum onu. Çok çalışıyor. Aa, Biraz çalışıyor. Gelsin. Gel. Gelsin. Ha? Verin verin. Gelsin gelsin. Verin kendi kendini yetiştirmiş hevesli Gelsin, bir insan. Duygusu, mi? ben sana bir şey ben, bak. biraz çalışsın diye şey yaptım. Çalışsın bak, tabii çalışsın ki çalışsın. ama sabahtan beri şu odaya giren, bizim Ahmet karşımıza şarkı söyleyen tek bize verdik. duygu ben bir, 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 bu. Dur, dur, bir dur, Bir, bir dakika, dur. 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 İstanbul dur. elemesini geçtin, tebrik ederiz. Çok teşekkür ederim. anında Bunda benim çok tahlim oldu, teşekkür ederim. Bak, çok Gözümü doldurdu ha bak, vallahi gözümü doldurdu. Çok sağ e, ee, sıcaklığı, efendiliği, samimiyeti Ay. o kadar bariz ruhu var, ruhu. Ki benim evet. gördüğüm kadar. Hadi bakalım. Çok İlk söylediğin şekilde söyle her zaman. <gülüyor> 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 hadi bakalım. Ha. Hadi güle güle. Senin soyadın bereket değil mi? Bereket. Tamam. Bir Ahmet daha var arkandan <laughs>